Efendim? Ne? Ece'yi mi kaçırdılar? Ne diyorsun sen Hakkı?
Bir anda önümüze kırdılar Kahraman Bey. Sonra kavga çıkardılar. İki kişiydiler. Adamın teki bana girişti. Kendimden geçmişim. Gülizar'ı da arabada eterle bayıltmışlar. Uyandığımda arabada Ece yoktu.
Ben polisi arayacağım. Size sakın oradan ayrılmayın. Kimseyi de aramayın, tamam mı?
Kahraman ne oldu?
Yok bir şey yavrum, işle ilgili. Bizim işimiz bittiyse gidebilir miyiz?
Çok uzun sürmez zaten. Ben bilgi verdim. Hemşire hanım sizi bekliyor.
Peki tamam, hadi hemen halledelim o zaman, hadi.
Bu soldan ikinci koridor.
Tamam, teşekkürler.
Tamam, geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Ben dışarıdayım hayatım.
Tamam canım.
Merhaba müdür bey. Ben Kahraman Yörükhan. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum sizi. Büyük bir sorunum var. Kızım kaçırıldı. Eski eşimden şüpheleniyorum. Bugün şartlı tahliye edilmişti. Konak yakınlarında bir yerde olmuş. İki kişi olduğunu söylüyor şoför.
Kahraman?
İyi misin hayatım?
İyiyim. Sen niye çıktın beklemedin?
Bir telefonla görüşmem gerekiyordu. Hadi eve gidelim.
Kahraman. Bak telefon geldiğinden beri iyi görünmüyorsun sen. Bir şey mi oldu?
Yok hayatım, dedim ya işle ilgili. Bir sorun yok, sadece canım sıkıldı biraz.
Dünyanın en iyi babasının canını kimse sıkamaz. İzin vermem ben.
Hadi gidelim hadi.
Müdürüm geldiler.
İyi görevler müdürüm. Müsaade var mı?
Buyurun.
Geçin şöyle müdür beyin karşısına. Kahraman Bey'le görüşmüşsünüz galiba müdürüm. Bunlar ifade verecek olan arkadaşlar. Kahraman Bey de geliyor yolda.
Haberim var. Oğlum gel şuraya. Hazırlığını yap. Evet, anlatın bakalım nasıl oldu bu olay?
Müdürüm, Kahraman Bey'in kızı Ece ile giderken önümüzü bir araba kesti. Daha sonra içinden bir kişi çıktı. Tartışma, kavga ettik. Daha sonra yumruklaştık vesaire. Ben bilincimi kaybettim. Biz de anlamadık hiçbir şey zaten.
Buyurun Kahraman Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz siz?
İyiyiz Kahraman Bey, sağ olun.
Emin misiniz? Bir doktora falan gittiniz mi?
Ben de söyledim ama istemediler.
İyiyiz gerçekten. Gerek yok.
Neye uğradığımızı şaşırdık. Bir anda olup bitti her şey Kahraman Bey.
Peki. Müdür bey, eğer arkadaşların ifadesi bittiyse gidebilirler mi?
Tabii tabii.
Teşekkürler.
Müsaadenizle ben hemen geliyorum.
Celal, sen Gülizar'ları önce bir hastaneye götür. Ondan sonra da uygun bir otele yerleştir.
Tamam kardeşim.
Siz de benden haber bekleyin. Benden haber gelene kadar evdeki hiç kimseye hiçbir şey söylemeyin, tamam mı? Eğer ararlarsa telefonlarınızı falan açmayın, tamam mı?
Tamam.
Merak etmeyin.
Dede, Elif'in hiçbir şeyden haberi yok. Ben işle ilgili bir sorun çıktı diye çıktım evden. Ama sen de pot kırma.
Merak etme.
Hadi bakalım.
Hadi.
Geçti mi etkeni? Anlaşıldı. Jandarma harekete geçti mi peki? Anladım. Tamam, tamam sağ ol.
Nedir durum? Bulmuşlar mı?
Kaza yapmışlar. Şoför yaralı olarak bulunmuş.
Ne diyorsunuz siz ya? Ne kazası? Kızıma bir şey olmuş mu?
Defne Hanım ve kızınız arabada yokmuş.
Nasıl yani?
Muhtemelen kaza yapınca kaçtılar. Ama kötü bir şey olsa mutlaka bizim haberimiz olurdu.
Anladım. Şoför neredeymiş peki?
Özel Kılıçlı Hastanesi'ne kaldırmışlar. Bilinci kapalı olduğu için henüz ifadesi alınamamış. Jandarma olay yerinde inceleme yapıyor. Bizim ekipler de hemen yola çıktılar. Kahraman Bey nereye?